Türkiye'de yaşıyorsunuz ama yurt dışındaki bir şirkete uzaktan mı çalışıyorsunuz? O zaman bir saniye durun çünkü bu konu sizi çok yakından ilgilendiriyor. Yurt dışından gelen o döviz gelirlerinin vergisi hakkında hani o çok bilinen bir efsane var ya, işte o efsane başınıza büyük dert açabilir. Gelin şu işin aslını bir konuşalım. Haydi o zaman soruyu direkt soralım. Yurt dışındaki bir firmaya çalışıyorsunuz, maaşınız döviz olarak hesabınıza yatıyor. Peki bu para Türkiye'de vergiden muaf mı, değil mi? İşte bu binlerce insanın her gün kendine sorduğu o meşhur soru. Şimdi sokağa çıksak, bu soruyu sorsak alacağımız cevap büyük ihtimalle tabii ki muaf olurdu. Ama işte bu kadar emin olunan bu cevap var ya, aslında sizi ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. Gelin bakalım nedenmiş. Tamam, o zaman konunun derinine inelim. Bu vergisiz gelir efsanesi nereden çıktı da bu kadar yayıldı? Herkesin dilinde. Peki ama dayanağı ne? Şimdi olay şu. Yurt dışından dövizle para kazananların çoğu benim gelirim Türkiye'de gelir vergisinden istisna diye düşünüyor. Ama bu hani böyle küçük bir yanlış anlama falan değil. Hayır, bu bildiğiniz kanunu çok kritik bir şekilde yanlış yorumlamak demek. Ve inanın sonuçları hiç de hafif olmuyor. Şimdi popüler inanışları, eşten dosttan duyduklarımızı bir kenara bırakalım. Asıl önemli olan ne? Tabii ki kanunun kendisi ne diyor, ona bakmak. Hadi gelin bütün bu kafa karışıklığının tam merkezine, o meşhur kanun maddesine bir göz atalım. İşte bakın, bütün hikayenin kilitlendiği nokta tam da burası. Gelir Vergisi Kanunu madde 14. Madde açıkça istisnanın şartlarını sayıyor ama dili o kadar teknik ki yani yanlış anlamak gerçekten işten bile değil. Tamam, bu kanun dilini şimdi hepimizin anlayacağı şekilde basitleştirelim. Bakın, istisna için birkaç şart var. 1. İşverenin merkezi Türkiye'de olmayacak. 2. Ödeme dövizle olacak. 3. Bu para işverenin yurt dışı kazançlarından ödenecek. Buraya kadar tamam ama asıl bombaya, her şeyin düğümlendiği o en kritik noktaya geliyoruz. Bu paranın bir hizmet erbabına, yani bildiğiniz resmi bordrolu bir çalışana ödenmesi şart. İşte bu kelime, hizmet erbabı, bizi asıl soruya getiriyor. Sizin o yurt dışındaki şirketle aranızdaki ilişki tam olarak ne? Siz o şirketin bir personeli misiniz yoksa bağımsız çalışan bir yüklenici, yani günümüz tabiriyle bir contractor mısınız? Bakın, bütün vergi hikayeniz tam olarak bu ayrıma bağlı. Aradaki farkı sakın küçümsemeyin çünkü devasa bir fark var. Personel dediğiniz şirketin bordrosundadır. Vergisi, sigortası işveren tarafından takip edilir. Ama bir contractor yani yükleniciyseniz durum bambaşka. Siz bir sözleşmeyle hizmet verirsiniz ve vergiyi de sigortayı da bütün bu sorumluluklar tamamen sizin üzerinizdedir. Ortada o bildiğimiz klasik işçi-işveren ilişkisi diye bir şey yoktur.
Hatta şöyle söyleyeyim, o imzaladığınız Independent Contractor sözleşmesini bir açıp bakın, büyük ihtimalle içinde kocaman harflerle "Bu kişi şirketimizin bir çalışanı değildir, tüm vergisel yükümlülükler kendisine aittir" gibi bir madde göreceksiniz. İşte o madde tek başına sizi o hayal edilen vergi istisnasının tamamen dışında bırakıyor. Ve bu bizim yorumumuz falan da değil, gayet resmi bir durum. İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı'nın verdiği özelge, yani resmi görüş tam olarak bunu söylüyor. Diyor ki eğer sözleşmende çalışan değilsin yazıyorsa o kazandığın para serbest meslek kazancıdır. Bu ne demek? Bu gelir vergisi ödeyeceksin, KDV beyan edeceksin, geçici vergi ödeyeceksin demek. Yani bir sürü yeni sorumluluk demek. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. İyi de maliye benim contractor olduğumu nereden bilecek ki diyor olabilirsiniz. Vallahi cevap sandığınızdan çok daha basit. Bakın, süreç genelde nasıl işliyor? Vergi dairesi banka hesabınıza yurt dışından düzenli olarak gelen o dövizleri görüyor. Bu zaten rutin bir kontrol. Sonra kapınıza bir mektup geliyor. İzahat isteme yazısı. Yani diyorlar ki bu para nereden geliyor bir anlat bakalım. İşte o noktadan sonra top tamamen sizde. O paranın vergiden istisna olduğunu kanıtlama görevi sizin. Hani bu aman canım bana bir şey olmaz diyeceğiniz bir durum da değil. Çok somut bir örneği var. Geçtiğimiz yıllarda İzmir Vergi Dairesi tam da bu konunun üzerine çok ciddi bir şekilde gitti. Benim gelirim istisna diyenlerin iddialarını reddetti ve bir sürü kişiye çatır çatır cezalı vergi kesti. Yani bu teorik bir risk değil, yaşanmış gerçek bir olay. Peki maliye sizden ne istiyor, neyi kanıtlamanızı bekliyor? Öyle sözleşmem var demek yetmiyor. O ülkeden alınmış apostil şerhli resmi bordro belgeleri istiyorlar. Maaşınızdan orada vergi kesildiğini, sigorta primi yattığını gösteren kanıtlar istiyorlar. Kısacası ben contractor değilim, o şirketin resmi personeliyim demenizi ve bunu belgeyle ispatlamanızı istiyorlar. Çoğu contractor için bu belgeleri getirmek imkansıza yakın. Tamam, sanırım durumun ciddiyetini hepimiz anladık. O zaman şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Gerçek riskler ne ve daha da önemlisi bu işin doğrusu ne, çözümü ne? Şunu net olarak söyleyeyim, bu geliri beyan etmeyerek aldığınız risk gerçekten ama gerçekten çok büyük. Neden mi? Çünkü eskiden belki istisnai olan bu banka hesabı kontrolleri artık maliye için tamamen rutin bir iş haline geldi. Yani yakalanma ihtimaliniz çok yüksek. Ve eğer bir incelemeye takılırsanız olacak olan şu, sadece "Aa, pardon, vergiyi ödemeyi unutmuşum" diyerek kurtulamıyorsunuz. Ödemediğiniz verginin aslını, üzerine bir de ağır vergi cezalarını ve geçen her gün için işleyen gecikme faizini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu da inanın o emek emek kazandığınız paranın çok ciddi bir kısmının uçup gitmesi demek.
Peki, doğru yol ne? Yapılması gereken ne? Korkutucu gelebilir ama aslında çok basit. Yasal bir yapı kurmak. Mesela bir şahıs şirketi açmak ve bu gelirinizi resmi olarak beyan etmek. İşte bu sizi bütün bu anlattığım risklerden koruyacak, sizi sağlam bir zemine oturtacak en temel ve zorunlu adım. Dahası var. Bu işi resmiyete dökmek sadece cezalardan kaçmak anlamına gelmiyor. Tam tersine size bir sürü avantaj sağlıyor. Mesela yurt dışına hizmet verdiğiniz için kazancınızın %80'ine varan bir indirimden faydalanabiliyorsunuz. Düşünsenize. Üstelik işle ilgili ne harcamanız varsa, internet faturanızdan aldığınız bilgisayara kadar hepsini gider gösterip ödeyeceğiniz vergiyi daha da düşürebilirsiniz. O zaman sonuca gelelim ve şu soruyu kendimize soralım. Bir tarafta yasal yolları izleyip devletin sunduğu müthiş vergi avantajlarından yararlanma fırsatı var. Diğer tarafta ise her an kapınızı çalabilecek bir denetim korkusu ve birikiminizi eritebilecek ağır cezalar riski. Bu riski almak gerçekten akıl kârı mı? İşte bu sorunun cevabı size kalmış.